Bir fotoğraf rehinelerin tutulduğuna ilişkin olarak paylaşıldı. Hala bölgede sıcak hareketli dakikaların olduğu ifade ediliyor. Görüntüler ilk geldiğinde nasıl değerlendirdiniz? Bir de şu husus benim çok dikkatimi çekiyor. Normalde bu tarz eylemlerde biz bu görüntülerin hemen servis edildiğini, kamuoyuyla paylaşıldığını pek görmezdik. Ama bugün niyeyse çok daha hızlı bir veri aktarımı, iletişimi var gibi duruyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz, onu da sormak isterim.
Yani net olarak bilmiyoruz tabii, yani fotoğrafları nereden temin tedarik ediliyor.
Tabii.
Fakat bunun dün Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalara bir tepki olduğu, Türkiye'nin bu meseleyi kendi içerisinde çözüme kavuşturma iradesini ortaya koydu. Buna karşı dışarının çözümünü dayatanların bir tepkisi olduğu açık. Çünkü işte Arap-İsrail çatışmasının, Gazze Savaşı'nın Lübnan'a, Suriye'ye doğru evrilmesi aşamasında biz çok net olarak şunu gördük. Türkiye yaklaşan tehlikenin farkına vardı ve devlet refleksiyle bu konuda bir çözüm planı ortaya attı. Netice olarak şimdi bu içeriden hazırlanan paketin oluşturacağı olumlu gelişmeleri engelleme amacı taşıyor. Yani bunun perde gerisinde hangi terör örgütünün olduğu gayet açık, hangi güçlerin uzantısı oldukları, bunlar bizim 40 yılı aşan terörle mücadele geçmişimiz içerisinde bilinen hususlar. Ben Türkiye'nin bu konudaki şimdiye kadar olduğu gibi kararlılığını bundan sonra da koruyacağını düşünüyorum. Çünkü 90'lı yıllarda Batı'da stratejik değerlendirme yapanlar nasıl ki işte Yugoslavya birliğini, bütünlüğünü koruyamadı ve federe devletler her biri ayrıldı. Çok yakında benzer kaderi bekleyen ülkeler olarak birkaç ülke zikrediliyordu. Bunların arasında Türkiye'de vardı. Emperyalizmin planlarını Türkiye boşa çıkarttı. Şimdi mevcut koşullarda bir kez daha Türkiye kendi iradesi ile dışarıdan empozelere fırsat yaratmadan bir paket, bir öneri ortaya attı. Dün bunu işte Devlet Bahçeli ortaya attı. Buna karşı emperyalizmin bir tepkisi. Bu terörü böyle okumak lazım.